Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Sen Çal Kapımı'nın yıldızları Kerem Bürsin ve Hande Erçel Türkiye'nin en çok sevdiği ikilerden dizideki kusursuz uyumlarıyla gündemden düşmeyen ünlü isimler, hayranlarını sevindirecek bir haber sosyal medyayı salladı arkadaşlar. Fox TV'nin sevilen dizisi Sen Çal Kapımı'nın her hafta ekranlarda olmasıyla tüm dünyaya duyuruldu arkadaşlar. Ünlü çiftimizden yeni bir görüntü anında görmek istiyorsanız o zaman kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.